devam edecek. Şimdi ajandaya şöyle bir bakalım isterseniz, bu hafta bizi neler bekliyor. Dediğim gibi kısa bir hafta. Haftanın ilk gününde çok bir şey beklemeyiz piyasadan. Cuma'dan aldığımız ivmeyle yarın bir parça pozitif bir hareketlenme beklerim. Ajandada dediğim gibi içeride bu hafta şimdi vade sonu o kritik olacak. Biliyorsunuz vadeli tarafta iki baskın kurumun, özellikle iş yatırımın çok yoğun bir short pozisyonu vardı. İş yatırım pozisyonların önemli bir kısmını Aralık vadeyi de taşıdı. Onu söyleyeyim. BOFA şu an daha çok rol etmedi. O da bir kısmını taşıdı. TEB'in bir parça alım tarafında, HSBC'nin alım tarafında olduğunu görüyoruz. Farklı olarak bir parça Ekim vadeden ama iş yatırımın o baskın short pozisyonlanmasının aralığa da geçtiğini belirteyim. Dolayısıyla bunu bir süre daha konuşmaya devam edeceğiz. Bu neden bu kadar konuşuluyor? Ya bilmiyoruz bu pozisyon. Belki spot'taki pozisyonlarını hedge ediyor. Belki Türkiye shortladı, başka bir ülke longladı. Bilemiyoruz bunu. Ama şu var. Burada bu şekilde baskın bir kurumun bir pozisyon yoğunlaşması olduğu zaman piyasa sürekli tedirgin. Ve spotta da ara ara gelip hani enteresan ve agresif işler oluyor. Bu noktada hani şu tartışmaya da girelim. Bu haftanın önemli bir gündem maddesi olabilir. Çünkü Sayın Mehmet Şimşek de açıkladı. Açığa satış, BIST 50 hisselerine açığa satışın tekrar geleceği konuşuluyor. Biliyorsunuz Şubat ayındaki o acı deprem sonrasında 2023 Şubat ayında açığa satış yasaklanmıştı. Ondan sonra da bir daha geri gelmedi. BIST 50 hisseleriyle bunun başlayabileceği söyleniyor. Bu neden önemli? Yani şunu düşünmeyelim. Açığa satış geldi. Burada herkes bam bam aşağı vurmaya başladı. Bu böyle değil arkadaşlar. Açığa satış piyasanın dengelenmesini de sağlıyor bir yandan. Özellikle yabancı yatırımcı açısından. Ya bunu neden daha rahat söyleyebiliyorum? Yıllarca ben de çünkü yabancı bir hedge fon yönettim. Ve biz orada hiçbir zaman böyle naked pozisyon, yani tek yönlü pozisyon taşımadık. Bir şey alırken bir şey shortladık karşılığında ve denge sağladık. Çünkü yabancı burada hani açığa satarak eline nakit de alıyor. Siz yani elinizde olmayan bir şey ödünç alıyorsunuz. Bir teminat yatırıyorsunuz. Atıyorum 100 liralık hisseyi aldınız. Onun karşılığında bir 15-20 lira teminat yatırdınız. Gittiniz sattınız onu. Elinizde 80 lira fazladan para kaldı. Gidip bununla long yapabiliyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla işte burada zaman zaman gördüğümüz o agresif fiyatlamalar biraz dengelenecek. Çünkü yabancı çok ciddi anlamda onlar da hedge'li pozisyon taşıyarak buraya gelmeyi istiyorlar. Uzun zamandır gelememelerinin bir sebebi swap kanallarının kapalı olması, yeterli TL likiditesini bulamamaları. İkincisi de açığa satış yapamıyor olmaları. Çünkü genelde geldiklerinde işte o aradaki dalgalanmalardan, aşırı fiyat hareketlerinden ya da sektör içerisindeki hisselerin ayrışmasından faydalanmaya çalışır çoğu yabancı. Bu da piyasaya hem likidite sağlar hem denge sağlar. O yüzden açığa satışın gelmesinden çok korkmayın. Aynı zamanda Vadeli taraftaki bu yoğun pozisyonlanmanın, yoğunlaşmanın da önüne geçebilir. O yüzden hani bazı yerlerde görmüşüm bu piyasada açığa satışta gelirse öyle de olur, böyle de olur. Öyle olmaz arkadaşlar. Ya piyasanın düşeceği varsa yine düşer. Ama açığa satış yasağı kalktı diye düşmez. Onu bir defa söyleyeyim. Çok korkulacak bir şey değil. Piyasanın iki yönlü olduğunu biz tabii unuttuk. Ya pandemi sonrasında uygulanan o düşük faiz, yüksek enflasyon ortamında uygulanan düşük faiz politikasıyla biz borsanın tek yönlü bir yer olduğuna inandık. Özellikle o dönemden sonra gelen yatırımcılar borsanın hep yukarı giden bir finansal enstrüman olduğunu düşündü ama öyle değil. Bu piyasa iki yönlü. Dolayısıyla iki yönlü de fırsat arayabiliyor olmak lazım. Bunu zaman zaman dile getiriyoruz. İnşallah bu alışkanlığı da edineceğiz. Ama açığa satış yasağının önümüzdeki 1-2 hafta içerisinde kalkması bekleniyor. Bu hafta dediğim gibi bunları takip ediyor olacağız. En kritik konu Cuma günü S&P'nin not kararı içeride. Ben açıkçası son gelen S&P açıklamaları sonrası işte rezervlere çok vurgu yapmışlardı. Dolayısıyla rezervlerdeki iyileşme son sürat devam ediyor. Ve ben bunu dikkate alarak S&P'nin not arttıracağını ve diğer derecelendirme kuruluşlarıyla aynı seviyeye notu getireceğini düşünüyorum. Görünüm pozitiften durağına çekilebilir. O da bizim bir 6 ay not arttırımı görmeden yola devam edeceğimiz anlamına gelir kanımca. Dolayısıyla not arttırımı gelir. Piyasaya müthiş bir şey sağlar mı derseniz, motivasyon sağlar mı? Bundan ötürü piyasa yükselmez. Ama piyasanın yükseleceği varsa bunu bahane olarak kullanır. Böyle okuyalım bunu. Yoksa not arttırma bir sebep değil, bir sonuçtur. Dolayısıyla piyasaya ekstra bir motivasyon sağlamaz. Ama dediğim gibi tepki süreci 9000'in üzerine taşımaya niyeti varsa piyasa yapıcıların, o zaman bu haber akışını kullanabilirler. Bu gelişmeyi böyle dikkate almak lazım. Esas kritik hafta sonraki hafta olacak. Onu önümüzdeki hafta sonu yine ayrıntılı konuşuyor oluruz ama Kasım'ın ilk yarı ajandası çok yoğun. 4 Kasım'da TÜFE var. Çok çok önemli. Yani hiç olmadığı kadar önemli bir enflasyon datası. Eylül moralleri bozunca Ekim datasını hepimiz çok bel bağladık açıkçası, onu söyleyeyim. Dolayısıyla Ekim enflasyonu çok önemli olacak. Böyle %2 ve altında gelecek bir rakam burada faiz indirim beklentilerini tekrar alevlendirir ve piyasaya önemli bir motivasyon sağlar. Tamam. Bu arada şimdi faiz indirimi gelecek, piyasa coşkuyla ralliye çıkacak diye de beklemeyin. Düşük faiz, evet piyasa sever düşük faizi ama o yüksek enflasyon ve düşük faiz dönemindeki gibi bir momentum piyasada bir daha oluşması zor. O zaman biz arkadaşlar %8-10 faiz verirken %45-50 enflasyonumuz vardı. Müthiş bir negatif faiz veriyorduk. Dolayısıyla yatırımcının gidebileceği adres yoktu. Dolar da sabitti. Şimdiki tabloda iş farklı. Şimdi biz faizi indirsek de hala enflasyon üzerinde kalmaya devam edecek ve reel faiz vermeye devam ediyor olacağız. Dolayısıyla hani o dönemde enflasyon rallisi olarak adlandırdığımız ralliyi faizler düşüyor diye bir daha bekleme yanılgısına düşmeyelim. Ama ne var? Faizlerin yavaş yavaş geriye geliyor olması, Şirketlerin finansman maliyetlerini düşürecek, yavaş yavaş büyümeyi tekrar canlandırıyor olacak ve karları destekleyecek anlamında bir toparlanma ve taban oluşumunun teyidi olur. Yani V şeklinde faizler işte 50'den 47,5'a 45'e 40'a indi diye burada bir rally beklentisi içerisinde olmayalım ama taban oluşumu tamamlanıp daha sağlıklı yeni bir trend başlatmamız için olmazsa olmaz koşullardan biri olarak bir kenara not edelim. Hemen onun arkasından 8 Kasım'da enflasyon raporu gelecek. 21 Kasım'da da Merkez Bankası'nın toplantısı var, faiz kararı var. Eğer Ekim sürpriz yapmazsa beklendiği gibi, hatta bir parçada böyle bir güzellik yapıp beklentiler iyi gelirse Merkez Bankası'nın tonunda bir tık yumuşama görebiliriz. Yurt dışında ne oluyor, ne bitiyor? Orada Amerika'dan gelen veriler hani Fed neden 50 baz puan indirdi ki tartışmalarını beraberinde getirdi. Gayet güçlü geliyor rakamlar. O yüzden bir parça Fed yavaşlayabilir. Bundan sonra beklentiler oluştu ve özellikle tahvil faizlerinde ciddi yukarı hareketler gördük. 10 yıllıklar faiz indirimi öncesinde 3.60'lardaydı. 4.20'lere geldi neredeyse. Orada bir tuhaf bir fiyatlama var. Enteresan, orayı iyi takip etmek lazım. 7 Kasım'da da Fed'in toplantısı var çünkü. İşte başlamışken hemen bir anda ara da vermezler. Ama kanımca 25 baz puanla burayı geçiriyor olacaklar. Onun öncesinde kritik olan tabii 5 Kasım'daki ABD başkanlık seçimi. Trump, Harris, hani bizim yani Türkiye açısından muazzam bir şey olmaz ama yine de piyasa yansımalarını çok yakından takip ediyor olacağız. Onun haricinde içeride tabii siyaset gündemi çok ısındı. Maalesef o acı TUSAŞ saldırısından sonra, terör eyleminden sonra siyasetin gündemi biraz karıştı. Bir anda zaten İran-İsrail hafta sonu size takip etmişsinizdir. Cuma akşamı İsrail yine İran'ı vurdu. Ama o zaten uzunca zamandır ay başından beri beklenen bir misillemeydi. Dolayısıyla petrol kuyularının vesairenin hedef alınmaması piyasadaki bir riskin şimdilik kalkmasına bence neden oldu. Oranın ekstra bir negatif fiyatlamasını göreceğimizi düşünmüyorum. Onu söyleyeyim. Ama sürekli masa altında tutuluyor bu İsrail-İran gerilimi, bu jeopolitik risk. Piyasa satmak istediği zaman her an masanın üstüne çıkarabilecek şekilde onu masanın altında tutuyor. Ne zaman bir bahane arar piyasa satmak için onu da gayet muntazam, hızlı şekilde piyasa masanın üstüne çıkarıveririz. Ama şimdilik hala kontrol edilebilir ve piyasayı çok bozmayan bir risk unsuru olarak takip ediyor olacağız. Şöyle notlarıma bakıyorum başka ne var diye. Genel itibariyle tabii Amerika'dan bu hafta yine önemli rakamlar var. Büyüme rakamı gelecek Perşembe günü. Yine kişisel tüketim harcamaları gelecek. Özellikle burada Fed'in baktığı kişisel tüketim harcamaları endeksi var. Core PCE dediğimiz, ona bakıyor olacağız. Cuma günü de non-farm var. Tarım dışı istihdam. Belki de bu haftanın bence hani büyümeden bile daha önemli verisi ne derseniz tarım dışı istihdam rakamı olacaktır.
Bir yandan bizde bilançolar açıklanmaya başladı. İşte piyasanın üzerindeki baskının da aslında nedeni net bir şekilde ortaya çıktı. Gelen bilançoların çoğu maalesef kötü. Yani net bir şekilde. Hatta bir iki haftadır katıldığım yayınlarda burada da muhtemelen dile getirmişimdir. Bu bilanço döneminden beklentiniz ne diye sorduklarında bir an önce geçmesi diyorum. Çünkü çok parlak sonuçlar almayacağız. Genel itibariyle zayıf, gerçekten zayıf bilançolar. Karlılıklar eriyor patır patır. Hem cirolar düşüyor hem de bir parça ciro fena gitmediyse ya da böyle bir parça faaliyet kârı edildiyse de aşağı inene kadar finansman giderleri nedeniyle net kâra bir şey kalmıyor. Bir de enflasyon muhasebesini koyuyorsunuz. Patırt diye oradan dibe geldiğinizde hiçbir şey kalmamış. Bundan ayrışabilen birkaç tane şirket oldu ama şöyle bugüne kadar gelen bilançolar arasından böyle iyi gördüğüm bilançolardan bahsedecek olursam Çimsa'nın bilançosunu beğendim. Zaten iyi bekliyorduk. Model portföyümüzde de olan bir hisse. Cuma günü de bunun karşılığını verdi. Bence önümüzdeki dönem için bir tane çimento şirketi portföylerde bulundurulmalı. Burada da biz tercihimizi Çimsa'dan yana kullanıyoruz. Orada böyle oluşabilecek geri çekilmelerde bence alım yönünde fırsat aramak lazım. Yine bir diğer model portföy hissemiz Aselsan. Orada da iyi bir bilanço geldi. Son çeyrek bilançosunun daha da iyi olacağını ben düşünüyorum. Dolayısıyla yine bu dönemde hem defansif yapısıyla hem mevsimsellik etkisiyle yine portföylerimizde bu dönemde tercih edeceğimiz hisselerden biri olabilir. Tabii geldi. Havacılık sektörünü zaten iyi bekliyorduk. TAV'da beklentileri karşıladı. Hani beklentilerden çok çok iyi değil ama beklentileri karşıladı mı? Karşıladı. Ve 2025'in ben TAV açısından tamamlanan yatırımlar, devreye alınacak yeni liman havaalanı işletmeleriyle yine 2025'in de sürekli göz önünde tutacağımız hisselerden biri olacağını düşünüyorum. TAV'ı beğeniyoruz. Biz tercihimizi model portföyde fiyatı çok geride kaldığı için Türk Hava Yolları'ndan yana kullandık ama orada önümüzdeki dönemde bir rotasyona da gitme ihtimalimiz var. Yine sigorta tarafında fena olmayan bir sonuç aldık Türk Sigorta'dan. O da yine iyi bilançolar hanesine yazılabilir. Birkaç tane küçük orta ölçekli şirketten yine iyi bilanço geldi. Lila Kağıt, Alcatel, yine Garanti Factoring gibi şirketlerden de fena olmayan bilançolar aldık. Ama toplasanız bu açıklanan bilançoların %5'i falan anca ediyor. Dolayısıyla zayıf bir bilanço dönemi içerisinde olduğumuzu unutmayalım. Şimdi bu hafta gelecek bilançolara da çok kısaca değineyim. Sonra bir endeksin teknik analizini yapıp sizden gelen soruları cevaplamaya çalışacağım arkadaşlar. Bu hafta pazartesi, salı hani tatiliz zaten. Pazartesi de hiçbir şirket bilanço koymamış gibi duruyor. Ya da ben hani açıklamadılar. Açıklayan olursa da bildirmediler. Çarşamba günü Garanti'nin bilançosunu alacağız. Teknosa, Aksigorta, Aksa, Big Chef ve Adel bilançoları geliyor olacak. Perşembe günü Brisa, TSKB ve Yapı Kredi Bankası'nın bilançosunu alacağız. Cuma günü de AGESA ve Otokar bilançoları geliyor olacak. Bu bilançolar içerisinde İyi bilanço açıklayabilecek şirketler TSKB ve Ageta olarak takip edeceğiz bu hafta. Bu iki şirkette iyi bilanço bekliyoruz. Dolayısıyla bu hafta boyunca takip edeceğiz. Garanti özel bankalar içerisindeki en güçlü sonuçları açıklamasını beklediğimiz banka. Yine bizim model portföyümüzde de var. Yine yıllık bazda ve çeyreksel bazda gerileme görebiliriz. Ama görece diğer özel bankalara göre hem sermaye karlılığı anlamında hem net karın düşüşü anlamında çok daha, yani görece daha iyi bir tablo ortaya çıkacak kanaatindeyiz. Yine mevsimsellik itibariyle okulların açılma sezonu olması itibariyle Adel'de iyi bilanço açıklayabilecek şirketler arasında, diğer şirketlerde yine çok parlak sonuçlar görmeyi açıkçası beklemiyoruz diyeyim.